يا أيها الذين آمنوا لا تأكلوا أموالكم بينكم بالباطل إلا أن تكون تجارة عن تراض منكم.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu vesselamu ala Resulillah. Rabbi zidna ilmen ve fehmen ve elhikna bis salihin ve bihi nesta'in. Şimdi de e, müzayede konusunu bitirdik. Münakasa konusuna geçiyoruz. Yeni bir besmele ile inşallah başlayalım. Açık eksiltme yoluyla satış. kırk dördüncü. kırk dördüncü mesele. Açık eksiltme yoluyla satış. El münakasa Arapça ifadesiyle. İngilizcesi reverse auction, yani ters müzayede. Ters müzayede demek. Burada gözümüze çarpan bir önemli bir kavram. Defter-ü şurut, yani ihale şartnamesi. Bu proje veya mal veya hizmet satın alacak kişinin veya satacak kişinin şartnamesidir. Yani iştirak edenlere, katılımcılara sunduğu bir şartnamedir. İngilizcesi de Terms and Conditions of Tenders, ihale şartnamesi şeklinde bu şekilde ifade edilebilir. Şimdi açık eksiltme eskiden pek görülen bir muamele şekli değildir. Fıkıh kitaplarında geçmez. Meşruiyeti noktasında tıpkı müzayedede olduğu gibi burada da meşruiyeti fukahanın, yani müzayede neye dayanıyorsa, meşruiyeti neye dayanıyorsa, münakasa da, yani açık eksiltmede e, o deliller üzerinden kıyas yoluyla e, sabittir meşruiyeti. Peki açık eksiltme daha çok nerelerde yapılır? E, hatırlarsanız açık artırma daha çok e, fakir fukaranın, eskiden tabii, fakir fukaranın mobilyasını, malını, eşyasını satabilmek üzere oluşturdukları küçük bir platformdu. Ama açık eksiltme ise günümüzde daha çok büyük projeler, mal veya hizmetlerin üzerinde cari olan bir işlemdir. Dolayısıyla daha hassas ölçülerle icra edilir. Şartları, şurutu daha net ve daha dakik tespit edilir. Bir şartname oluşturulur ve daha çok işte bu hizmet, alışverişe veya açık eksiltmeye davet usulüyle ve yazılı olarak icra edilir. Şimdi de metnimizi okuyalım inşallah. Ahkamul münakasa. Evet, kırk dördüncü mesele el münakasa. Reverse auction.
El-münakasa ıstılahun hadithun li tariqatin tettebi'uha cihatun turidu şira'a sila'in ev hadematin bi aqalle ma yu'radu aleyhi min si'r. Bir hizmeti veya bir malı satın almak isteyen kişi veya tüzel kişiliklerin uyguladığı ve teklif edilen en az fiyat üzerinden yaptıkları bir işlemdir. Yeni bir terimdir. وَقَدْ عَرَّفَهُ قَرَارٌ لِمَجْمَعِ الْفِقْهِ الْإِسْلَامِ الدَّوْلِي بِمَا يَأْتِي. İslam Fıkıh Akademisi konuyla ilgili aldıkları kararda şu şekilde tarif ediyor. El-münakasatu talabul vusuli ila arkhasi ata'in li şira'i sil'atin ev hidmetin taqumu fiha el-cihetu talibe laha bida'veti r-râgibîne ila takdimi ata'atihim vifka şurutin ve muvasafatin muhaddede. Evet, açık eksiltme nedir? Talabul vusuli ila arkhasi ata. En düşük teklife ulaşma çabasıdır, talebidir. Talebinde bulunmaktır. Hangi konuda? Li şirâi sil'atin ev hidmetin tekumu fîhâl cihetu talibe. Ee, en yani bir e, hizmet veya malın satın alınması noktasında en ucuz fiyata, teklife ulaşma talebidir. Bu talep kim tarafından e, gerçekleştirilir? Tekumu fîhâl cihetu talibetu leha, bu satın almayı gerçekleştirmek isteyen taraf bidaveti râgibîne ila takdimi ataatihim. Bu muameleye girişmek isteyen, yani bu hizmeti satmak veya bu malı satmak isteyenler, satmak isteyenlere bir davet açmak üzere e, tekliflerini sunmalarına bir davet biçiminde yapılan bir işlemdir. Neye göre? Vifka şurutin ve muvasafatin muhaddede. Belirlenmiş olan şart ve e, vasıflara göre, e, şart ve talimatlara göre kendi tekliflerini sunmaları durumunda aralarında alışveriş yapılacağına dair bir davet şeklinde gerçekleştirilen bir işlemdir. Herhalde anlaşıldı. Ve huve fi hakikatihi, aslında bu işlem nedir? Aksul muzayede. Açık artırmanın e, tersidir. فَالْمُزَايَدَةُ يُجْرِيهَا الْبَائِعُونَ الَّذ۪ينَ يُرِيدُونَ أَنْ يَعْقُدُوا الْبَيْعَ بِأَكْثَرَ مَا يُعْرَضُ عَلَيْهِ مِنْ ثَمَنٍ. Müzayedede e, en yüksek fiyatla bir malı veya hizmeti satmak isteyen kişiler tarafından bir icraat söz konusu. فَيَطْلُبُونَ الْعُرُوضَ مِنَ الْمُشْتَرِينَ.
O amaçla müşterilerden teklif talebinde bulunurlar. Halbuki vel münakasatu, münakasa ise yani açık eksiltme, yücriher râgibûne fi'ş-şirâi, bir şeyi satın alma noktasında olanlar icra eder. Ve yatlubûnel urûde mine'r-râgibîne fil bey'i, satmak isteyen yani bir mal veya hizmeti satmak isteyenlerin tekliflerini tekliflerine talip olurlar. Ve yursûnel atâ'a alâ men yetekaddamu ileyhim bi akallil es'âr. Ve ihaleyi kime yönelik gerçekleştirirler? İrsa neydi? Rusu teklifi kabul etmeye müzayede ve münakasada e, irsa veya rusu denir. Evet, ve yursûnel ata ve teklifi kabul ederler. Ala men yetekaddamu ileyhim bi akallil es'ar, en düşük fiyatla kendilerine gelen kişilerin teklifini kabul eder, ederler. Yani bu şekilde gerçekleşen bir işlemdir. Demek müzayedede bir malın satışı söz konusu genellikle, ama münakasada daha çok satın alma üzerine kurulmuştur sistem. وَالْكَلَامُ فِي مَشْرُعِيَّةِ هَذِهِ الْعَمَلِيَّةِ مِثْلُ الْكَلَامِ الَّذ۪ي سَبَقَ فِي الْمُزَايَدَةِ. Evet. Bu işlemin meşruiyeti ile ilgili konuşacaklarımız, müzayede hakkında konuştuklarımızın aynısıdır. Ve innel münakasa ve in lem yecri leha zikrun fi kutubil fıkh. Açık eksiltme fıkıh kitaplarımızda zikredilmese de velakin yumkinu kıyasuhu alel müzayede. Müzayede satışına kıyaslanması mümkündür. لِأَنَّهُ لَا فَارِقَ بَيْنَهُمَا مِنْ حَيْثُ الْمَبْدَأ. Çünkü ilkesel olarak iki işlemin arasında bir fark bulunmamaktadır. Neden? فَاِنَّ الْعُرُوضَ تُقَدَّمُ ف۪يهَا كَمَا تُقَدَّمُ فِي الْمُزَايَدَةِ. Açı nasıl müzayede satışında tekliflerin sunulması söz konusuysa açık eksiltmede de birçok kişinin teklif sunması söz konusudur. وَكَوْنُهَا سَوْمًا عَلَى سَوْمِ الْآخَرِ قَدْ مَرَّ الْجَوَابُ عَنْهُ فِي الْمُزَايَدَةِ. Peki burada şu mahzur söz konusu olabilir mi? Yani kardeşinin alışverişi üzerine pazarlık, yani pazarlık üzerine pazarlık yasağının manası tahakkuk edebilir mi? Diyor ki müzayede bahsini okurken, işlerken orada bundan bahsetmiştik. Yani neydi? Bir hatırlayacak olursak Eğer alıcı ile satıcı birbirine meylettilerse ve fiyat istikrar ettiyse onun üzerine alışveriş yapılmaz, pazarlık yapılmaz. Ama daha istikrar söz konusu değil ise, satıcıyla alıcı birbirine meyletmediyse o zaman başkasının bu teklif üzerine başka bir teklifte bulunması caizdir. Aynı durum açık eksiltmede de geçerli. وَلَكِنَّ الْمُنَاقَصَةَ عَادَةً اِنَّمَا تَجْرِي فِي حَاجَاتِ الْمَشَارِيعِ الْكَبِيرَةِ. Fakat şöyle bir fark vardır. Açık eksiltme genellikle büyük projelerin gerçekleştirilmesinde e, uygulanır. Minet ticareti ve sınaa. Bu projeler ticari projeler olabilir veya sanayi, üretimle alakalı projeler olabilir. فَكَانَتِ الْمُزَايَدَةُ يُمَارِسُهَا الْفُقَرَاءُ. Eskiden e, açık artırmayı daha çok fukara e, uygulardı. Hatta sümmiyet bey'al mefalis, e, ta ki ismi bey'ul mefalis, yani iflas edenlerin satışı olarak da anılma, anılmıştı eskiden. Emmel münakasa, açık eksiltme ise fe inneha tecri beyne cihatin ticariyetin ev sınaiyetin feriyetin. Açık eksiltme daha çok e, ticaretle uğraşan veya sanayide e, iş yapan ve zengin kişiler, zengin taraflar arasında gerçekleşir. Yani serveti, sermayesi olan büyük büyük ticari ve sanayi şirketleri arasında olur. Bimebaliga bahiza, çok yüksek meblağlar e, söz konusudur bu işlemlerde. Ve innema tecri bi tarikatin mektubetin ekthara indibatan ve dikkatan. Hal böyle olunca daha çok e, daha hassas ve daha net ifadelerle yazılı olarak e, gerçekleştirilir. Açık eksiltme. Peki <clears throat> daha açık ifadeyle açık eksiltme nasıl icra edilir? وَالطَّرِيقَةُ الْمُتَّبَعَ لِإِجْرَاءِ الْمُنَاقَصَةِ. Açık eksiltmenin e, uygulanmasında kullanılan yöntem şudur. اَنَّ الْجِهَةَ الَّتِي تُرِيدُ اَنْ تَعْقِدَ مَعَ مُقَاوِلٍ لِبِنَاءِ عِمَارَةٍ mesela. Söz gelimi bir e, bina yapımı noktasında bir müteahhitle akit yapmak isteyen taraf ve turidu en yetekaddeme ileyha'l mukavilune bi'urudin muhtelife ve kendisine birçok müteahhidin kendi teklifleriyle gelmesini isteyen taraf fe inneha tudevvinu tefasilel binai ve muvasafatihi ve şurutal akdi fi defterin.
Bu işlemi yapmak isteyen taraf, yani müteahhitlerin kendisine teklifte bulunmasını isteyen taraf ne yapar? O binanın tafsilatını, vasıflarını ve sözleşmenin şartlarını bir deftere e, yazar, kaydeder. ثُمَّ تَدْعُ تَدْعُ الْمُقَاوِلِينَ اِلَى الْمُنَاقَصَةِ عَنْ طَرِيقِ الْاِعْلَانِ فِي الْجَرَائِدِ اَوِ الصُّحُفِ. Daha sonra dergi veya gazete yoluyla e, müteahhitleri yapacağı bir ilan yoluyla davet eder. Ve yuhaddidu fil i'lan yuhaddedu diyelim. Ve yuhaddedu fil i'lani el amelu ve ba'du tafasilihi. İlanda her türlü e, bilgi yer almaz. Ama yapılacak işlem ve bazı tafsilatları yazılabilir. Amma defteru şurut ellezî yahtevi ala tafasilil amel bikamiliha ve ala şurutil uhra lil akdi, yapılacak olan işlemlerin tafsilatını tam tekmil içeren ve sözleşme ile ilgili diğer şartları kapsayan e, defter, şartname فَإِنَّمَا يُعْطَى لِلْمُشَارِكِينَ فِي الْمُنَاقَصَةِ بِثَمَنٍ يُحَدَّدُ فِي الْإِعْلَانِ الْمَنْشُورِ فِي الْجَرَائِدِ اَوِ الصُّحُفِ. O şartname e, gazete veya dergilerde e, yapılan ilanda belirtilmek üzere belli bir meblağ karşılığında, belli bir fiyat karşılığında açık eksiltmeye katılmak isteyenlere satılır, verilir. Şimdi burada bir, yani aslında hem ilan yapılırken bunun içinde bir şartnamenin satışı söz konusu. Bu caiz midir değil midir? Bir sonraki meseleler bunları gündeme getirecek. Yani defterü şurut dediğimiz bu şartname için para alınması caiz midir? Alınsa niçin alınıyor? Onlara değinecek müellifimiz. Kema ennel i'lâne yuhaddedu yuhaddidu âhira mev'idin li takdimil urud. Bu yapılan duyuru aynı zamanda teklifler için son tarihi de belirtir, ifade eder. Ve tariha faddil urud ve tekliflerin açılıp okunacağı tarihi de e, ifade eder, belirtir. Ve fi ba'dil halat yutalabu'l mukavilune bi takdimi zamanin ibtidaiyyin yunbi'u an ciddiyetihim fi takdimil ard. Bazı durumlarda müteahhitler bu e, işleme girmelerindeki ciddiyeti göstermeleri adına başlangıç güvencesi adı altında bir meblağ, bir güvence, bir depozito e, ödemekle karşı karşıya kalabilirler.
Yani bu, bu mesele de yine tartışılacak. Bu ödenen para e, işlediğimiz konulardan en azından hatırlayalım. Kapora mıdır yoksa hamişül ciddiye dediğimiz e, işte ciddiyet depozitosu mu? Yani güvence bedeli midir? Onu da inşallah tartışacağız. Ve ala esasi hâzel i'lan, bu ilana göre yetekaddemu'l mukavilûne bi'urudihim fi zurufin mahtumetin, e, bu yapılan ilandaki bilgilere göre müteahhitler e, kap, e, mühürlenmiş zarflar içerisinde tekliflerini sunarlar. Ma'a meblag'i zamanil ibtidai ve e, başlangıç depozitosu ile beraber kendi tekliflerinde bulunurlar. ثُمَّ اِنَّ الْجِهَةَ الطَّالِبَةَ لِلْمُنَاقَصَةِ تَفْتَحُ الظُّرُوفَ الْمَخْتُومَةَ فِي مَوْعِدٍ مُحَدَّدٍ بِحُضُورِ الْمُشَارِكِينَ فِي الْمُنَاقَصَةِ اَوْ مُمَثِّلِيهِمْ. Açık eksiltmeyi icra eden taraf, yani sat, satın alıcı taraf, müşteri olan taraf, teftahu zurufel mahtume fi mev'idin muhadded, belirtilmiş olan tarihte e, örtülü zarfları açar e, ve katılımcıların huzurunda veya onların temsilcilerinin, vekillerinin huzurunda yapar bunu. Ve yu'lenu ismu kulli sahibi ardin, her teklif sahibinin ismi tek tek ilan edilir. Ve si'ru ardihi ve yuseccelu, ve teklifi ne kadar e, yani bulunduğu teklifin meblağı ne kadar o, o söylenir, ifade edilir. Ve yuseccel, ve bunların hepsi kayıt altına alınır. ثُمَّ يَتِمُّ فَحْصُ الْعُرُوض لِلتَّأَكُّدْ مِنْ تَوَافُرِ الشُّرُوطِ وَمُوَافَقَةِ الْعُرُوضِ لِلْمُوَاصَفَاتِ الْمَطْلُوبَةِ. Daha sonra teklifler tek tek incelenir. Ta ki şartları sağlayıp sağlamadıkları ve istenilen vasıflara uyulup uyulmadıkları konusunda emin olunsun. Ve muvafakatiha lil icraatil kanuniye, yetmedi bir de kanuni yani mevzuata, e, kanuni uygulamalara uyup uymadıkları noktasından da incelenir. ثُمَّ تَخْتَارُ الْجِهَةُ الطَّالِبَةُ لِلْمُنَاقَصَةِ الْعَرْضَ الْأَقَلَّ سِعْرًا. Daha sonraki aşamada satın alıcı olan taraf, yani ihaleyi yapan taraf, en az e, fiyat ifade eden teklifi seçer. İlla izâ kâne zâlike s-si'ru birragmi min kevnihi aqalle bin-nisbeti li sâiril urud agla bin-nisbeti ila si'ri sûk. Ancak eğer o tekliflerin arasında bulunan en düşük teklif En düşük olmasına rağmen eğer piyasadaki e, duruma göre daha yüksek ise o zaman فَحِينَئِذٍ تُفَاوِضُ الْجِهَةُ الطَّالِبَ مَعَ صَاحِبِ الْعَرْضِ عَرْضِ الْأَقَلِّ. E, ihale sahibi ne yapar? Bu en düşük teklif sahibiyle yine pazarlık yapmaya girişir. Ne amaçla yapar bunu? لِتَخْفِيضِ سِعْرِهِ لِيَكُونَ مُوَافِقًا لِسِعْرِ السُّوقِ. Piyasa değerini, piyasa düzeyini yakalamak üzere e, indirim yapması e, üzerine ne yapar? Arada pazarlık yapmaya girişirler. وَكَذَٰلِكَ اِذَا تَسَاوَتْ بَعْضُ الْعُرُوض فِي أَسْعَارِهَا. Aynı şekilde tekliflerin bazıları e, sundukları fiyat noktasında birbirine eşit olursa رُبَّمَا يَلْجَأُ e, yulce'u ila icra'i mufavadatin alaniyetin beyne ashabi hâzihil urud li ihtiyaril aslah. Belki de bu teklif sahipleri arasında daha uygun olanını, daha e, münasip olanını tercih etme adına açık ve aleni olarak e, bir pazarlık, bir sözleşme icra edilme durumunda kalınabilir. اَوْ يُقَسَّمُ الْعَمَلُ بَيْنَهُمْ حَسْبَ مَا تَقْتَضِيهِ مَصْلَحَةُ الْجِهَةِ الطَّالِبَةِ. Yahut da bu eşit teklif sahiplerine e, yapılacak işlem e, bölüştürülebilir. Neye göre? E, ihale sahibinin maslahatına uyacak şekilde e, her iki teklif sahibi de değerlendirilebilir. وَبَعْدَ هَذِهِ الْاِجْرَاءَاتِ يُرْسَلْ عَطَاءُ لِمَنْ قُبِلَ عَرْضُهُ. Tüm bunlar tamamlandıktan sonra kimin teklifi uygun görüldüyse onun teklifine ihale yapılır. Yani işlem tamamlanır, e, satın alma gerçekleşir. Evet, teklifi kabul edilir, yani ihale gerçekleştirilir. وَمِثْلُ هَذِهِ الْاِجْرَاءَاتِ تُتَّخَذُ أَيْضًا فِي الْمُنَاقَصَاتِ الَّتِي تُطْلَبُ فِيهَا عُقُودُ التَّوْرِيدِ. Ukudut tevrid, evet, tedarik sözleşmeleri. Tedarik sözleşmeleri e, yapmak üzere de aynı icraatlar e, açık eksiltme usulü üzerine yapılabilir. فإعلان طلب المناقصة يحتوي على مواصفات الأشياء المطلوبة وكمياتها. Bu durumda yani tedarik sözleşmesi varsa ve bunu açık eksiltme yoluyla icra etmek istiyorlarsa e, ilanda talep edilen mallar ve onun kemiyeti yani miktarları e, vesaire e, evsafı, gerekli evsafı yer alır. وَيَتَقَدَّمُ التُّجَّارُ بِعُرُوضِهِمْ لِبَيْعِ هَذِهِ الْأَشْيَاءِ.
Ve tedarikçiler e, burada ifade edilen e, malları temin etmek üzere e, kendi tekliflerini öne sürerler. Ve yursel ata'u li aqalliha si'ran ve aralarındaki en düşük e, teklife ihale yapılır. بِالطَّرِيقَةِ الَّتِي ذَكَرْنَاهَا فِي الْمُقَاوَلَةِ سَوَاءً بِسَوَاءٍ Yukarıda müteahhitlik konusunda anlattığımız e, yöntemlerle adım adım aynı olmak üzere, tıpatıp aynı olmak üzere burada da aynı e, yöntem takip edilir. Ve inne fil biladil muhtelife kavanine muhtelifeten. Farklı ülkelerde farklı kanuni düzenlemeler söz konusu. Tahda'u lehel münakasat. Açık eksiltmenin e, uymak zorunda olduğu, yani bu icraatların uymak zorunda olduğu farklı mevzuat, farklı düzenlemeler söz konusu. Ve icraatun la da'iye li zikri tefasiliha huna. Ve öyle icraatlar vardır ki burada onların tafsilatını zikretmeye gerek yok. لِأَنَّهَا أُمُورٌ إِدَارِيَةٌ لَا يَتَعَلَّقُ بِهَا حُكْمٌ فِقْهِيٌّ. Çünkü onlar fıkhi hükmü gerektirmeyen, fıkhi hükümle ilişkili olmayan idari e, meselelerdir. وَلَكِنَّ الْمَسَائِلَ الْفِقْهِيَّ الْمُتَعَلِّقَ بِالْمُنَاقَصَاتِ قَرِيبَةٌ مِمَّا ذَكَرْنَاهَا فِي الْمُزَايَدَةِ. Ee, özellikle fıkhi e, açısı meselenin, yani fıkhi boyutu müzayedede bahsettiğimiz gibidir. Yine açık eksiltme açısından. فَلَوْ كَانَتِ الْمُنَاقَصَةُ لِعَقْدٍ يَجُوزُ اِنْجَازُهُ عَلَى الْفَوْرِ شَرْعًا. Eğer açık eksiltme şer'an derhal yapılması caiz olan, yani müneccez akitler üzerine yapılıyorsa, ne gibi mesela? Mislu akdil bey'i lil mebi'atil mevcudeti indel ba'i. Satıcının mülkiyetinde bulunan belli başlı malların satımını, satımı üzerine yapılırsa açık eksiltme, ev akdil icara yahut da e, icare akdi üzerine de olabilir açık eksiltme. Ev akdil istisna yahut da e, şu anda mevcut olması şart olmayan istisna akdi üzerine de olabilir. Tantabiku aleyha cemi'ul ahkam leti zekernaha fil muzayede. Mezat satışında zikrettiğimiz ahkamın hepsi orada da geçerlidir. وَلَكِنَّ الْمُنَاقَصَةَ كَثِيرًا مَا تَقَعَ عَلَى اتِّفَاقِيَاتِ التَّوْرِيدِ. Piyasada açık eksiltme daha çok bu tedarik sözleşmeleri e, gerçek yapılmak üzere gerçekleştirilir. وَإِنَّهَا تَخْتَلِفْ عَنِ الْمُزَايَدَةِ فِي أَنَّ الْبَيْعَ فِي الْمُزَايَدَاتِ يَتِمُّ فِي مَجْلِسِ الْعَقْدِ بِالْإِيجَابِ وَالْقَبُولِ كَمَا أَسْلَفْنَا.
E, tedarik sözleşmeleri ise e, şu açıdan farklıdır. Müzayedede yapılan akitler genellikle e, meclis yani meclis bitmeden icap ve kabul ile tamama erdirilen, kesinleştirilen akitler üzerine cariydi. Amma ittifakiyatut tevrid fakat zekerna fîmâ sebak. Tedarik sözleşmelerine gelecek olursak daha önce şunu ifade etmiştik. Enneha leyset min kabilil bey'in naciz. Bunlar müneccez akit cinsinden olan şeyler değil. Bunu biz nerede okumuştuk? İsticrar akdinde okumuştuk ve karşılıklı vaatleşmelerde e, müellifimiz demişti ki tek taraflı vaat bağlayıcı olabilir. Karşılıklı vaatleşme İslam Fıkıh Akademisi'nin de e, kararına göre yani bizzat ileriye izafe edilmiş akit anlamı taşıdığından caiz değil. Ama müellifimiz bir adım ileri giderek dedi ki özellikle uluslararası ticarette ve tedarik sözleşmelerinde karşılıklı vaatleşme e, bir esas olarak yani bağlayıcı e, olmak üzere kullanılabilir. Ve gerçek ihtiyaç olması şartı var diye ifade etmişti. Dolayısıyla tedarik sözleşmesi aslında filhal yapılan müneccez akitlerden değil. Ya nedir? Ve innema hiye muvaadetun beyne't tarafeyn. Ancak iki taraf arasında yapılan birer yani vaattir, vaatleşmedir. Li inşai bey'in fi tarihin lahik. İlerleyen bir tarihte akit yapmak üzere yapılan bir mukaveledir. فَلَيْسَ هُنَاكَ اِيجَابٌ وَقَبُولٌ لِاِنْجَازِ الْعَقْدِ فِي هَذِهِ الْمَرْحَلَةِ. O zaman daha tedarik sözleşmesi yapılırken bir aktin e, kesinleştirilmesi gibi bir merhale söz konusu değil. Ya ne var? وَاِنَّمَا الْاِعْلَانُ الصَّحَفِيُّ لِمِثْلِ هَذِهِ الْمُنَاقَصَةِ دَعْوَةٌ لِلتُّجَّارِ لِلدُّخُولِ فِي مُوَاعَدَةٍ اَوْ تَفَاهُمٍ عَامٍ. Yani tedarik sözleşmesi ise ve bu açık eksiltme yoluyla yapılıyorsa gazetede yapılan ilan nedir? Sözleşmeye davettir. Davetun littüccar. Yani esnafa, iş adamlarına bir davettir. Ne yapmak üzere bir davet? Karşılıklı vaatleşme yapmak üzere bir davettir. E, yahut da tefahum am, genel bir çerçeve sözleşme imzalamak üzere bir davettir. وَلَكِنْ لَا بَأْسَ أَنْ تُتَّخَذَ لَهَا جَمِيعُ الْاِجْرَاءَاتِ الَّتِي ذَكَرْنَاهَا. Ama bununla beraber yukarıda bahsettiğimiz icraatın, e, icraatların hepsinin burada da uygulanması mümkündür. Yani tedarik sözleşmelerinde mümkündür. Bir şartı en la yuzanne enne irsâ'el atâi akdun bâttun lil bey'i mudafun ilel müstakbel.
Evet. Ancak şu şartla ki yani katılımcıla, katılımcıların teklifinin kabul edilmesi, yani ihale yapılması ileride yapılacak olan bir akit, e, yani ileri, ileri tarihe izafe edilmiş kesin bir akit zannedilmemesi şartıyla yukarıdaki icraatların hepsinin uygulanması caizdir. Mudafın vasfı e, gecikmiş, ak, yani akdın sıfatıdır. Araya lil bey' girmiş. Bel yersul ata'u ala ennehu muvaadetun min tarafeyn. Böyle zannedilmesin diyor. Bilakis bu teklif ne, ne olmak üzere istikrar eder? İki taraf arasında yapılmış bir vaatleşme olmak üzere ihale yapılır. Lazimetun aleyhime. Fakat bu e, vaatleşmede bağlayıcı olduğu da unutulmamalı. Li incazil bey'i fi tarihin müstakbel, ileri tarihte e, kesin akit yapılmak üzere bir vaatleşmedir. وَقَدْ فَصَّلْنَا الْفَرْقَ بَيْنَ الْأَمْرَيْنِ تَحْتَ عُنْوَانِ الْمُوَاعَدَةِ فِي اتِّفَاقِيَّاتِ التَّوْرِيدِ. Ve biz iki durum arasında, yani kesin akit yapıldığı durumlarla ileriye dönük vaatleşme üzerine yapılan akitler arasındaki farkı muaade, yani karşılıklı vaatleşme meselesinde yine okumuştuk, orada işlemiştik diyor. Demek ki açık eksiltmede müzayede gibi bir akit çeşididir. Ee, daha karmaşıktır. Neden? Çünkü daha büyük mal, proje veya hizmetlerin satın alınmasında e, takip edilen bir yöntemdir. Evet. Velhamdülillahi Rabbil alemin.